Adem aleyhisselam ve eşi Havva validemiz cennette bir hata işlemişlerdi. Derhal bu hatanın farkına vararak pişman oldular. Yüce Rabbimiz onlara hatadan dönme erdemini, tövbe nimetini lütfetti. Onlar da, ey Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize acımazsan mutlaka hüsrana uğrayanlardan oluruz diyerek pişmanlıklarını dile getirdiler. Allah'tan bağışlanma dilediler. Böylece insanlık tövbenin ilk örneğini Hazreti Adem ile eşinden öğrenmiş oldu. Hepimiz beşeriz. Hayatımız boyunca bize vesvese veren şeytanla ve bizi hatalara sevk etmeye çalışan nefsimizle mücadele ederiz. Bu mücadelede bazen kulluğumuzun gereğini yerine getirir, bazen de savrulmalar yaşar, gaflete ve hataya düşeriz. Hata ettiğimizde ise Allah'tan ümidimizi kesmez ve rahmet kapısını tövbe anahtarıyla açarız. Tövbe, Yüce Allah'ın kullarına lütfettiği kurtuluş ve arınma müjdesidir. Kulun Rabbini hatırlaması, aczini dile getirmesi ve Cenab-ı Hak'tan af ve mağfiret dilemesidir. Merhametlilerin en merhametlisi olan Yüce Allah'a iltica etmesidir. Tövbe, adeta hayata yeniden başlamamız, tertemiz bir sayfa açmamız için Rabbimizin bizlere bir ikramıdır. Günaha düçar olan mümin için yolunu ve yönünü tayin eden en önemli kılavuzdur. Allah'ın affetme ve bağışlanma anlamı taşıyan nice isimleri vardır. O tevvaptır. Tövbeleri çokça kabul eder. Afuvdur. Engin rahmetine sığınanları affedendir. Gafurdur. Dileyeni ve dilediğini bağışlayandır. Settardır. Hata ve kusurları örtendir. Cenab-ı Hak kendisine yönelen ve samimiyetle tövbe edenleri asla boş çevirmez. Gönülden kendisine teslim olanları asla mahcup etmez. Merhametiyle kullarına lütufta bulunur. Nitekim Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. Ancak tövbe edip de iman eden ve salih ameller işleyenler başka. Allah işte onların kötülüklerini iyiliklere çevirir. Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir.
Tövbe kapısı ardına kadar açık. Son nefesimize kadar açık kalacaktır. Öyleyse bize düşen Allah'ın rahmet deryasından nasibimizi aramaktır. Samimiyetle, pişmanlıkla, kararlılıkla onun merhamet ve keremine sığınmaktır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne güzel dua ederdi. Allah'ım, sensin benim Rabbim. Senden başka ilah yok. Beni yarattın. Ben de senin kulunum. Ben gücüm yettiğince sana verdiğim sözün ve senin vaadin üzereyim. Yaptıklarımın şerrinden sana sığınırım. Üzerimdeki nimetini itiraf ediyorum. Ve günahımı da itiraf ediyorum. Beni, günahlarımı bağışla. Çünkü günahları senden başka affedecek kimse yok. Amin.
يا أول كل شيء وآخره، يا إله كل شيء ومليكه، يا رب كل شيء وصانعه، يا خالق كل شيء ووارثه، يا أول كل شيء وآخره، يا إله كل شيء ومليكه، يا رب كل شيء وصانع.